Hani dokt şeyin hikayesi var ya gene Bektaşi'nin. Demiş ki her şey nasıl olsa Cenab-ı Hakk'ın iradesinde, kudretinde ve planlanmış. Ondan sonra e, ben de o zaman yatayım, rızık bana gelsin. Rızık nasıl olsa e, tayin edilmiş değil mi? Tayin edildiyse gelir beni bulur. Şimdi tabii giriyor odaya, bekliyor. Bir gün geçiyor yok, iki gün geçiyor yok. Ondan sonra artık böyle yavaş yavaş ağzı kurumaya, derisi kemiğe yapışmaya başlıyor. Bir taraftan da orada insanlar geçiyor. Bu bekliyor ki rızık gelecek. Ama gelmiyor bir türlü. En sonunda hani durumunu e, haberdar olsunlar diye bildirmek için bir <clears throat> diyor. Oradakiler diyor burada bir adam mı var falan, kapıyı bir açıyorlar. Bakıyorlar ki ölmek üzere bir adam. Hemen koşturuyorlar işte sofraları donatıp önüne getirip koyuyorlar. Şimdi Bektaşi bir taraftan yemiş, bir taraftan diyor ki ya Rabbi gönderiyorsun gönderiyorsun da bir öksürtmeden göndermiyorsun diye. Şimdi tabii ki burada şöyle bizim Cenab-ı Hakk'ı imtihan gibi bir konumumuz yok. Yani ben seçtiğim için mi gönderdi yoksa ben bekleyince başka bir şekilde mi gönderdi? Benim işim irademi doğru kullanmak. Ama şu noktadan da itikaden emin olmak, sen iradeni doğru kullanırken her şey Cenab-ı Hakk'ın kontrolünde ve planında.
Çünkü kader onu bozabilir.
O tabii. Ve burada işte biz şimdi olaya tevhid nazarından bakıp her şeyin Cenab-ı Hakk'ın kontrolünde olduğunu gördük ve tevhid zevkini tattık ya. Peki biz irademizden vaz mı geçiyoruz? Hayır, bilakis o iradeyi bize veren zatın o iradeyi vermesinden dolayı üzerimize yüklediği vazifeyi hakkıyla yerine getirmek için çok daha dikkatli bir şekilde irademizi kullanmaya gayret ediyoruz. Bektaşi gibi de davranmıyoruz. Yani o tevhid meyvesi her şeyin Cenab-ı Hak tarafından vücuda getirildiği hakikati bizi bilakis işimizi doğru yapmaya sevk ediyor.
Irk, renk, dilde fark etmiyor. Aynı çağrıyı yapıyor yani.
Evet, evet.
Abinin buyurduğu oydu.
Evet.
Yani ırk, renk, dil ayrı.
Şimdi burada vahdetle tevhid arasında fark var.
Evet.
Tevhid bir fiil yapmak, onu cehennem Allah.
Tatbik etmek.
Onu hazırlamak, vahdet ise onun birliğine varmak.
Evet.
İşte o bir hissediş tabii.
O tevhidde vahdete varıyorsun, varıyorsun.
İdrak tabii.
Ha.
Şimdi bunu gördüğün zaman Cenab-ı Hakk'a müthiş bir muhabbet duyuyorsun. İşte başta dedi ya o zevk. Şimdi onu gördüğün zaman duyarsın. Bir yaprak onun iradesi olmadan kıpırdamaz. Ama diğeri kesp alanı. Hani biri kalpte hissedilen bir şey, öteki fiillerde ortaya konan bir durum. Tabii kalpte bu muhabbeti hissetmek kişiyi cebriye yapar mı? Aslında yapmaması lazım. Yani cebriye demek ne demek? Ya nasıl olsa her şey Cenab-ı Hakk'ın kontrolünde, ben niye uğraşacağım? Öyle bir şey yok.
Olmaz.
Sana uğraş diyen de zaten Cenab-ı Hak. Değil mi? O zaman işte Cenab-ı Hakk'ı hakkıyla tanıyan biri işini dört dörtlük yaparken burada iradesini en güzel şekilde ortaya koyarken her şeyin de Cenab-ı Hak tarafından o iradeyi ortaya koyma durumunun bile Cenab-ı Hak tarafından vücuda getirildiğinin güzelliğini ve zevkini yaşıyor. İşte iki yönüyle muhteşem bir hayat.
Dolayısıyla orada şimdi ilacı aldın ve Cenab-ı Hakk'ın sana ihsan ettiği, Cenab-ı Hakk'ın sana gönderdiği bir tablet olarak kudret elinden aldın. Yani ilacı neticede alacaksın değil mi? Şifa ilaçsız da olur mu? Olur. Doktora gitmeden olur mu? Olur. Cenab-ı Hakk'ın öyle bir kudreti var. Ama sen ya ben doktora gitmeyeyim de Cenab-ı Hak versin bakayım dediğinde ne oluyor? Cenab-ı Hakk'ı imtihan etmiş oluyorsun. Böyle bir şeye hakkın var mı? Böyle bir şey yapabilir misin?
Kesin olmaz.
Yapamazsın. Sen doktora dua niyetiyle, ilaca dua niyetiyle teşebbüs edeceksin. Ama bileceksin ki bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın senin hayatında şifayı ortaya çıkarmak için kıldığı vesileler.
Mesela.
Ve onların hepsini Cenab-ı Hak'tan gelen birer nimet, ondan göndermiş birer hediye, onları vasıta kılarak sana şifayı ulaştıran bir Şafii hakikinin hayatına tezahürler olarak gördüğünde ne kaybedersin? Çok şey kazanırsın. Hem e, şifanın peşinde gereken şeyleri yaparken hem de kalbin Cenab-ı Hakk'ın muhabbetiyle e, böyle çağlayana dönüşür.
Devam ediyor. Evet.
Tabi bunu yapmak çok kolay da değil. Hani biz burada anlatıyoruz sohbette de. Hani yarın gitsem doktora gene e, bunları yaşayabilmen bir gayret gerektiriyor.
Gayret.
Her şey ayet geçiyor ya. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى.
Evet. Tabi orada da çalışmak, gayret olayın bu boyutundan çok önemli.
Yani hem de şey diyor Allah Teala münhasar buyuruyor. Yoktur hiçbir şey illa senin sayınla. Demek o sayıyla Allah'ın iradesine
Gayret tabi.